Merhaba, Breaking News English sitesinden sıfır seviye yani elementary düzeyde haber çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte iki adet haberi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Haberlerimizden birincisinin başlığı World's Deepest Dive Pool Opens in Dubai. Deep derin, deepest en derin, dive dalış, pool da havuz. Dünyanın en derin dalış havuzu Dubai'de açıldı. Burada simple present tense kullanılmış ama eylem gerçekti. Haber başlıklarında böyle yapılır çünkü İngilizce'de. Ama bakılır, eğer eylem gerçekleştiyse onun dili geçmiş zaman olarak Türkçe'ye çevrilmesi gerekir. Dubai has records for the tallest skyscraper. Dubai has records, Dubai'nin rekoru var. For the tallest skyscraper, en uzun gökdelen için. E, yani en uzun gökdelen rekoru var. And largest shopping mall ve en büyük alışveriş merkezi rekoru var. Now, şimdi it has the world's deepest dive pool. Şimdi o have sahip olmak, it'le beraber kullandığımız için burada has oldu. It has the world's deepest dive pool. O sahip dünyanın en derin dalış havuzuna. Deep Dive Dubai, derin dalış Dubai, ya özel isim ama çevirsek böyle çevirebiliriz ancak. Deep Dive Dubai, derin dalış Dubai, sixty meters deep, altmış metre derinliğinde and contains ve içeriyor fourteen million liters of water, on dört milyon su içeriyor. Şimdi çöpleri mesela içine koyduğumuz e, o varillere, büyük varillere ne diyoruz? Konteyner. Artık Türkçe'ye de geçti. Konteyner diyoruz. Yani contain içine almak, kapsamak anlamında. Dolayısıyla on dört milyon litre suyu içeriyor. It is so warm that, o kadar ılık ki, burada so that yapısı var. Şimdi so ve that araya bir sıfat alırlarsa öylesine ki anlamı doğurur. O sıfattan öylesine ki. It is so, burada sıfatımız ılık olduğuna göre it is so warm that öylesine ılık ki divers do not need thick wetsuits. Divers dalgıçlar ihtiyaç duymuyorlar. Do not need, fiil grubumuz tamamlandı. Şimdi nesne geliyor. Neye ihtiyaç duymuyorlar? Thick wetsuits. Wetsuit e, dalgıç kıyafeti, kalın dalgıç kıyafetlerine ihtiyaç duymuyorlar. E, it is in an oyster-shaped complex. O, o oyster istiridye demek. Oyster shape, burada araya e, tire koyulmuş. Oyster shaped istiridye şeklinde sıfat olarak kullanılmış. O istiridye şeklinde bir kompleks yapı. It has a restaurant and a film studio. O bir restoran ve bir film stüdyosuna sahip. Ya da bu has'i burada onun var şeklinde de çevirmek mümkündür. Bir restoran, bir de film stüdyosu var.
Dubai's Crown Prince. Şimdi crown taç demektir. Yani taç giyecek olan prens anlamında. Veliaht Prensi, Veliaht Prensi, Dubai'nin Veliaht Prensi was one of the first guests, ilk konuklardan bir tanesi idi. A website, bir web sitesi, says, şöyle diyor. The pool is a stunning attraction, stunning çarpıcı demek. Havuz çarpıcı bir atraksiyon. Şimdi attraction cazibe merkezi demek. Filled with adventure and wonder. Filled with ile dolu, ne ile dolu? Adventure macera and wonder ve merak ile dolu. It looks like, look like görünmek demek fiil olarak ikisi birlikte. An abandoned underwater city, abandoned terk edilmiş demek. O terk edilmiş underwater city bir sualtı şehri gibi görünüyor. The pool has high-tech sound. Havuz yüksek teknoloji, ses and lighting ve aydınlatmaya sahip. Buradaki to amaç bildirecek. To create different underwater moods. Create yaratmak, oluşturmak, farklı sualtı modları yani ruh halleri, atmosferleri e, yaratmak ya da oluşturmak için. The pool's staff, havuzun personeli, are, dırlar. Nedirler? Bu isim cümlesi. O yüzden fiil yok, yardımcı fiil var. Expert International Diving Professionals. Expert uzman demek, uzman uluslararası dalış profesyonelleri. Dive, dalmak fiiline ing ekleyerek burada ne yaptık? İsim yaptık. İkinci haberimizde Earth gets a fifth ocean şeklinde bir başlığa sahip. Şimdi get almak, elde etmek demek. Ha, dünya, dünya beşinci, five, beş, fifth, beşinci, beşinci okyanusunu elde eder. Biz bunu burada kavuşmak olarak da alabiliriz. Böyle bir kullanımda kavuşmak da mümkün olarak kullanmak da mümkün. Dünya bir beşinci okyanusuna kavuştu. Yani beşinci okyanusuna kavuştu. At school, okulda we learn that, biz öğreniriz ki there are four oceans, yani dört tane okyanus olduğunu öğreniriz. The Atlantic, Atlantic, Indian, Hint Okyanusu, Pacific and the Arctic Oceans ve işte Antarktika okyanusları. The National Geographic Society, National Geographic topluluğu now şimdi says diyor, ne diyor? There are five, beş tane olduğunu söylüyor. Yani okyanusların beş olduğunu söylüyor.
The fifth one, beşincisi, beşincisi uh, is the Southern Ocean. South güney demektir. Southern güney kesimler demektir. Burada sıfat, bir de sıfat olarak kullanabiliriz bu şekilde Southern'ı. Güney Okyanusu. This is around Antarctica. O Antarktika civarında. Around civarında demek. National Geographic said, National Geographic şöyle söyledi. It is important, önemli olduğunu söyledi for children, çocuklar için. Neyin peki? To learn that the Southern Ocean is a fifth, Güney Okyanusu'nun bir beşinci okyanus olduğunu öğrenmenin çocuklar için önemli olduğunu söyledi. It is'le başlayan bir yapıda onu bir isim takip ediyorsa o ismin arkasından bir fiil getireceksek o fiili to infinitive şeklinde getirme, e, getirmemiz gerekiyor. Şöyle, pardon, isim değil de sıfat getireceksek. It ile başladık, ardından bir sıfat getirdik. Sıfattan sonra gerund değil infinitive yapısı gelir. O yüzden learn'ın başında to var. Children will learn, çocuklar öğrenecekler. About climate change, iklim değişikliği hakkında öğrenecekler. Yani onunla ilgili bilgi alacaklar. When they study the Southern Ocean, Güney Okyanusu'nu incelediklerinde ya da çalıştıklarında ya da öğrendiklerinde. Study o anlamda. National Geographic said, National Geographic şöyle söyledi. Students should know how important it is. Öğrencilerin bilmesi gerektiğini söyledi should know. Neyi peki? Şimdi işte bir noun clause, isim cümlesi geliyor ve isim cümleleri e, that'le başlayabildiği gibi soru cümleleriyle de başlayabiliyor isim cümlecikleri, noun clause'lar. Peki ne işe yarıyor noun clause'lar? Cümlenin nesnesini oluşturmaya. Şimdi National Geographic said söyledi. Tamam. E, National Geographic özneydi, said fiildi. Neyi söyledi? Student should know, öğrencilerin bilmesi gerektiğini söyledi. Şimdi burada mesela said'den sonra bir that var. Zaten şuraya kadar bir noun clause var. Ha, şimdi bir noun clause daha kullanıyoruz. O da bu sefer soru sözcüğüyle başlıyor. Ha, peki neyi bilmesini gerektiğini, gerektiğini söyledi? Ne kadar önemli olduğunu. How important it is. It said the Southern Ocean, o şöyle söyledi. Güney Okyanusu has sahip unique and e, unique and fragile. Unique eşsiz, benzersiz demek. Benzersiz ve e, kırılgan e, marine ecosystems, işte deniz ekosistemlerine sahip olduğunu söyledi.
Full of ile dolu. Ne ile dolu ekosistemler? E, wonderful ocean life. Harika işte okyanus hayatıyla dolu. Like da gibi örneklendirme başlatıyor burada. Ne gibi? Like whales, penguins and seals. İşte balinalar, penguenler ve foklar gibi. Videomuzu e, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, hala abone değilseniz bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.